Sabah kalktığında kör olarak güne başlayabilirsin. Sağır olarak güne başlayabilirsin. Ama Allah sana her sabah sağlığını tekrar iade ediyor. Sabahleyin kalktığında konuşamayan insan duymadınız mı hiç? Sabah kalkıyor, konuşamıyor. Sabah kalkıyor, hafızasını kaybetmiş. Allah iade etmemiş kardeşler. Gece uyuduğu zaman sabahleyin ruhunu iade etmeyen adam duydunuz mu? Gece sapasağlam taş gibi bir yatıyor, sabahleyin dürtüyorlar. Hanımı dürtüyor, çocuğu dürtüyor, adam yok. Gitmiş. Ruhunu iade etmedi. Allah unutur mu Allah? Allah unutmaz. Şu halde bu ayet ne demek istiyor? Onlar Allah'ı hatırlamak istemedi. Allah'tan korkmadılar. Onun her an gözetleyici olduğunu unuttular. Akıllarından, hafızalarından Allah'ı sildiler. Allah da onları unuttu. Merhametinden sildi. Bakın, unutmaktaki kasıt dünyada unutmak değildir. Ne kadar münafık olsa da, ne kadar İslam düşmanı olsa da Allah Teala bunları her gün doyurmaya devam ediyor mu? Bunlar her gün yemek yiyor. Sağlıklarını her gün bunlara iade etmeye devam ediyor mu? Sabah kalktığında kör olarak güne başlayabilirsin. Sağır olarak güne başlayabilirsin. Ama Allah sana her sabah sağlığını tekrar iade ediyor. Çünkü uyku ne demektir? Efendimiz Aleyhisselam'ın deyimiyle ölümün yarısıdır. Uyku ölümün yarısıdır. Yani bir bitkisel yaşam. Bitkisel yaşam. Yanında birileri konuşsa duymazsın. Uyuyan bu adama sağır diyebilir misin? Diyemezsin. Kör diyebilir misin? Diyemezsin. Uyuyor. Sadece uyuyor bitkisel hayatta. Şimdi Allah uyanıklık vaktin geldiği anda o işitmeyi, görmeyi, düşünebilmeyi sana ister iade eder, ister etmez. Sabahleyin kalktığında konuşamayan insan duymadınız mı hiç? Ben haberlerde kaç defa şahit oldum. Sabah kalkıyor, konuşamıyor. Sabah kalkıyor, hafızasını kaybetmiş. Sabah kalkıyor, hafız olmuş. Bunlar hep şahit olduğum haberler. Allah iade etmemiş kardeşler. Gece uyuduğu zaman sabahleyin ruhunu iade etmediği adam duydunuz mu? Bunu çok duymuşsunuzdur. Gece sapasağlam taş gibi, hayatında doktor görmemiş, 40 yaşında adam. Bir yatıyor, sabahleyin dürtüyorlar. Hanımı dürtüyor, çocuğu dürtüyor, adam yok. Gitmiş. Ruhunu iade etmedi. İşte bu iş böyledir kardeşim. Allah bu münafıklara her gün sağlığını iade ediyor. Her gün yiyeceği yemekleri veriyor. Her gün üzerlerine güneşi doğurmaya devam ediyor. Her gün bunlara yağmur yağdırıyor. Bunlara evlat veriyor. Bunları evlendiriyor. Çocuk sahibi yapıyor. Nimetlerini akıtmaya devam ediyor. Unutması ahirette rahmetinden, merhametinden unutacak. Azabın en şiddetlisi kimedir? 7. basamak. Cehennemin 7 tane basamağı vardır. En şiddetlisi, en alttakiler müşrikler, münafıklar. Bakın ikisi. Puta tapanlar, bir de Müslüman gibi görünenler. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ. İnsanlardan bazıları vardır. Men yekulu derler ki آمَنَّا billahi. Biz Allah'a iman ettik. Etrafınıza böyle insanlar gelirler. Biz iman ettik kardeşim, biz Müslümanız ya. Ve bil yevmil ahiri. Ahirete de iman ettik. Biz hesaba inanırız. Toprağın altına iman ettik biz. Hesap vereceğiz. Korkuyoruz kardeş. Bakma bizi böyle. Böyle gördüğüne bakma, namaz kılmıyoruz falan ama Allah'a ve ahirete iman ettik. Ve bil yevmil ahiri ve ma hum bimu'minin. Hayır, onlar inanmış değillerdir. Değillerdir. Sadece size takiye yapıyorlar, rol yapıyorlar, inandık rolü gösteriyorlar. Bir tiyatro ortaya koyuyorlar. Hakikatte burası inanmış değildir. Dili söylüyor, ben Müslümanım diyor ama kalbi diyor ki ben alay ediyorum. Kandırıyorum onu, sakın yanlış anlama diyor. Allah bizleri bu sapıklardan kurtarsın.
Amin. Ayet bitiyor. Fenesihum, Allah da onları unutmuştur. İnnel munafikine humul fasikun. O münafıklar fasıkların ta kendileridir. Kendilerini gizlerler. Bu kalemun tarzı kendilerini saklarlar ama tıpkı günahı açıktan işleyen adam gibi fasıkların ta kendileridir. Allah'a göre biz içlerini bilemeyiz, biz göremeyiz. Biz zahire göre hükmederiz. Ama Allah'a göre açıktan içki içen adam neyse, açıktan iddia bayine giren, kumar oynayan adam neyse, açıktan zina eden adam neyse, Allah bunları bildiği ve gördüğü gibi münafıkların da işini görür ve bilir. Bu onun için çok kolaydır, nettir.